Hayat nedir hiç düşündün mü? Şöyle diyebilir miyiz mesela? Hayat doğumla ölüm arasında geçen zamandır desek. Bu tabir doğru olur mu? Olur gibi değil mi? Peki buradan yola çıkarak şunu çıkarabilir miyiz ortaya? Hayat eşittir zaman. Peki biz zamanımızı yönetmezsek eğer, zamanımızı boşa harcarsak eğer, hayatımızı boşa harcamış olmaz mıyız? Çok önemli bir farkındalık değil mi? Her gün hesabımıza 86.400 saniye yatıyor. 86.400 saniye dünyadaki bütün insanlara yatıyor. Kullanabilen faydalanıyor, kullanamayan çarçur ediyor. Nasıl olsa bir 86.400 daha gelecek diye. Ama bir gün gelecek, hesaba o kadar saniye yatmayacak ve biz bu dünyadan göçüp gideceğiz. Bir bakıyoruz hayatımız geçmiş ve istediklerimizi yaşayamadan, hayallerimize ve hedeflerimize ulaşamadan öylesine gelip geçmişiz bu dünyadan. Bir iz bırakmadan. Dolayısıyla zaman yönetimini, akan zaman içinde kendimizi yönetmeyi iyi öğrenmemiz lazım ki bir önceki videoda bahsettiğimiz planlama ile ilgili, ki burada bir daha değineceğiz, noktaları tamamlayabilelim. Bir şey orada aktarmadım farkındaysan. Planlama yaparken ne zaman biteceğimizi, o evi ne zaman almak istediğini, o arabayı ne zaman almak istediğini, o yetimhaneyi ne zaman yaptırmak istediğini, o ulaşmak istediğin ideallerine ne zaman ulaşmak istediğini alakalı bir şeyden bahsetmedim. Oraya da bu videodan değineceğiz. Arkadaşlar, kralın bir tanesi varmış ve 3 tane hizmetkarı var. Bir tanesine 5 altın, bir tanesine 2 altın, bir tanesine 1 altın veriyor. Bunları gönlünüzde değerlendirebilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz dedikten bir ay sonra hizmetkarlarını geri çağırıyor. Diyor ki sen ne yaptın diyor sana verdiğim 5 tane altını. Sayın hünkârım, ben o altını ticaret yaptım, işlettim, al sat, çalıştırdım, 15 altın yaptım. İkinci hizmetkarını söylüyor. Sen o altınları ne yaptın? Sayın hünkârım, ben de o altınları şöyle şöyle değerlendirdim ve bana verdiğiniz 2 altını 4 altın yaptım. Diğer bir altın alan hizmetkarını söylüyor. Sen ne yaptın sana verdiğim altını? Sayın hünkârım, bana verdiğiniz o altını ben toprağa gömdüm ve sakladım. Tamam. Şu bir altın verdiğim arkadaşın elinden altını alın. 5 altın verdiğime verin. Çünkü kullandı. Çünkü faydalandı. Bize verilen bazı şeyler var. Kullanılmadıkça bir işe yaramaz. Uygulanmayan bilgi işe yaramaz. Kullanılmayan yetenek bize getiri sağlamaz ve hatta özellikle yeteneklerin çoğu kullanmadıkça çöp olur gider. Enerjin, yani o enerjiyi kullanmadıkça o da senden gidecek ve bunun gibi birçok konu. Bize verilen nimetleri kullanmamız gerekiyor.
Bunlardan bir tanesi de zaman. Zamanı doğru kullanmadıkça her zaman pişmanlık kazanacak. Şimdi gelelim hızlıca bu zamanı nasıl planlamalıyız? Önce zaman analizleri lazım. Bir önceki videoda şunu yapmıştık ya, istemediklerini bir kağıda yazalım sonra onlardan bir kurtulalım diye. Zihnimizi temizleyelim diye. Şimdi zamanımıza da baktığımızda çok yoğun olabiliyoruz. Çok dolu geçtiğimizi zannedebiliyoruz günlerimizin. O yüzden günlük yazacağız. Akşam bir gün değerlendirmesi için şöyle bir günlüğünü yaz. Bugün neler yaptın? Bir önceki gün neler yaptın? Ondan önce neler yaptın? Şöyle bir dök. Sonra bak bakalım bu yaptıklarından ne kadarı gerçekten önemli, ne kadarı gerçekten önemli ve acil, ne kadarı gerçekten olmasa da olur, ne kadarı gerçekten başkasına devredebileceğin ama senin buna rağmen sorumluluğunu alıp koşturduğun, ne kadarı gereksiz işler. Bunları tespit ettikten sonra zaman yönetimini yapmak çok daha kolay oluyor. Çok ilham aldığım bir değerli büyüğümü anlatayım sana. Kendisi bir bürokrat, aynı zamanda iki tane milletvekilinin danışmanlığını yapıyor. Aynı zamanda uluslararası bir derneğin genel başkan danışmanlığını yapıyor. Aynı zamanda uluslararası çapta bir proje üretiyor ve yönetiyor. Aynı zamanda devletin önemli kademesinde bir memur. Aynı zamanda her gün sporunu yapmayı ihmal etmiyor. Aynı zamanda bütün misafirlerine ve arkadaşlarına vakit ayırabiliyor. Aynı zamanda ailesiyle sofraya oturup çocuklarıyla ilgilenecek kadar zaman bulabiliyor. Ama o değerli büyüğüm bile şunu söylüyor. Yahu ben bu kadar işin içinden çıkabiliyorken sadece günde birkaç imza atmakla görevli olan X memurum diyor ki ya çok yoğunum, eve zaten ancak geliyor. İşte ikisi arasındaki fark bu zaman hırsızlarını tespit edip ortadan kaldırmakla ve nerede nereye ne kadar zaman ayırabileceğimizi planlamakla gizli. Peki bu zaman hırsızları neler? Hızlıca bir üstünden geçelim. Öncelikle hayır demeyi bilmemiz lazım. Hayır demeyi öğrenmek zaman yönetiminin en etkili kurallarından bir tanesidir. Peki başka neler var? Gereksiz toplantılar çıkar hayatından. Gereksiz ve uzun görüşmeler çıkar hayatından. Acelecilik ve kararsızlık çok ciddi zaman hırsızı. Hem sadece zaman değil zihnini de yer, enerjini de bitirir. Ayrıntılarda boğulmak, planlanmamış ani ziyaretler, dağınık bir çalışma ortamı, yarım kalan işler, her şeyi okumaya çalışmak, her şeyi bilmeye çalışmak. Ya senin bilmem gerekenler belli, fazlasını at. Gereksiz bilgi çöptür. Senin işine yaramayacak bilgi gereksiz yüktür. Yetki devri yapmamak zaman yönetiminde ve ekip yönetiminde çok etkili bir yöntemdir. Bunlara ufak ufak değineceğiz ama bunları bir tespit etmek lazım. Bu arada senin zamanını yoran ekstra neler var? Videonun altına da yazarsan sevinirim. Bu videoyu seyreden başka arkadaşlara da ilham olması için. Şimdi zaman yönetimi eşittir öncelik yönetimidir aslında. Burada bir matris kullanacağız. Bunu Brian Tracy'nin Ya O Kurbağayı kitabında çok güzel anlatmış. İncelik ama çok etkili bir kitap. İş dünyasının en önemli kitaplarından biridir belki de. Konu şu. Dörde böl.
Önemli ve önemli olmayanlar, acil ve acil olmayanlar. Şimdi sabah kalktın. O günün zaten neler yapacağın bir gün önceden bellidir. Yazdın nasıl olsa değil mi? Ajandan vardı hani gerekli şeylerde o gün neler yapman gerektiği, kimle görüşmen gerektiği ve unutulmaması gereken işler var. Şimdi bazı işler çok sıkıcıdır. Yapmak çok zaman ve zahmet ister. Bir türlü de yapmak istemeyiz. İşte o sıkıcı işleri ilk önce halletmen lazım. O kurbağaları yiyeceksin. O kurbağayı erkenden yiyip bitirince diğer işlerine o kadar çok zamanın kalıyor ki. Bunlarda şu kriter önemli. Önemli ve acil olanlar ilk önce yapılacak. Önümüzdeki haftanın videosunu çekmem önemli bir konu. Veya önümüzdeki haftanın toplantı konusunu belirlemem önemli bir konu. Ancak acil değil. Hala bir haftam var. Yarın da yapabilirim. Bugün daha acil olan ne var? Bunlara zaman ayırmalıyım. Acil olup da önemli olmayan işler vardır. Bunları da başkalarına devretmeye bak. Başkalarına devredebiliyorsan eğer hiç affetme, bir dakika bile durma. Başkasına devret. Hem acil değil hem önemli değil. Mesela Instagram'dan gelen komik videolar. Mesela o çok sevdiğin dizinin bugünkü bölümü veya mesajlar. Bir bildirim geliyor. Hemen açıyorum, hemen cevap veriyorum. Hayır ya, mesaj şöyle bir şeydir arkadaşlar. Mesaj çok da acil değildir. Bunlar da zaman hırsızları. Bunları da sonraya at. Yapmasan da olurlarsa eğer zaten yapma bile. Onun yerine daha verimli kullanmaya çalışacağız vaktimizi. Şimdi bu matrisi anlayabildiysek eğer, bir de bunun üzerine hani bir gece önceden yarın yapılacaklarım bellidir. Bir hafta önceden bilmem neredeki toplantım bellidir. Bilmem ne gün hangi eğitim alacağım bellidir. Doktor randevum bellidir. Bunları da matrise yerleştirebilirsin. Ve çalışmalarda kullanabileceğin Pomodoro teknikleri. Çok detaya girmiyorum çünkü bunlarla alakalı binlerce, milyonlarca video ve uygulama var. Pomodoro'yu da kullanabilirsin ki zihnin verimli çalışmasına çok faydalı olur. Şöyle anlatayım. 25 dakikayı bölümlere bölüyorsun. 25 dakika boyunca o iş dışında hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Benim bu videoları montajlama, düzeltme, kırpma işlemleri yaparken yaptığım gibi veya eğitim dinlerken yaptığım gibi online eğitimlerde özellikle. 25 dakika doldu mu? 5 dakika mola. Hatta Metin Hara o 5 dakikanın üzerine 5 dakikalık da nefes egzersizi ekliyor. Bu çok çok daha etkili bir yöntem. Bunu bana tavsiye eden arkadaşıma da buradan teşekkür ederim. Sonra 25 dakika bir çalışma daha. Sonra 5 dakika dinleme, 5 dakika daha nefes egzersizi ve muhteşem dinginlikle, muhteşem verimlilikle çalışmalarını bitirebiliyorsun. Bir de yeni bir alışkanlık kazanırken kullanacağımız Kaizen tekniği vardır. Arkadaşlar insanlar alışkanlıkları ortalama olarak 21 gün boyunca sürekli tekrarlarsa kazanıyorlar. Yani beyne nöral yollar oluşuyor ve o yollar güçleniyor. Güçlendikçe alışkanlık haline geliyor. Örneğin spor yapamıyorsun. Bak 5 tane şınav çekebilirsin değil mi günde? 5 saniye almaz. Sabah uyandığında 5 şınav çek. Her gün bunu yaptığında bir ay sonra yapmadığın zaman rahatsız olacaksın. Veya kitap okumakta çok zorlanan arkadaşlar var. Her gün bir sayfa oku.
2'ye çıkma. Bir hafta sonra 2 sayfaya çıkar. Bir hafta sonra 3 sayfaya çıkar. Bir yerden sonra kitap okumadığın zaman kendini rahatsız hissedeceksin. Mesele zaman var yok değil. Zaman ayırmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Buna değer mi, değmez mi? İş teklifi yaptığın arkadaşlar da ya iyi güzel iş ama benim zamanım yok diyor. Arka plandaki mesaj ne biliyor musun? Güzel iş ama anlattığın kadarıyla buna zaman ayırmaya değmez demek. Takip videolarında bunlardan detaylı detaylı konuşacağız. Sen de aynı şekilde sporuna, ibadetine, kitap okumalarına, kendi geliştirmelerine vakit ayıramıyorsan bu gibi yöntemlerle yavaş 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 inşa edebilirsin. Peki gelelim birkaç zaman hackleme yöntemine. Bunlar çok pratik. Mesela sabah erkenden evden çıkacaksın. Kahvaltı yapıp çıkmak istiyorsun. Kahvaltılıkları koy masaya akşamdan. Bozulmayacak olanları. Hatta çaydanlığa suyunu da koy. Sabah da hemen suyunu ısıt, kahvaltını yap. Kıyafetini akşamdan belirle. Mümkünse de işte gömleğin, ceketin ne giyeceksen askının üzerinde dışarıda kapıya as. Giyeceğin ayakkabını akşamdan sil. Bir yolculuğa mı çıkacaksın? Bavulunu akşamdan hazırla. Emin ol çok fazla şekilde sana zihin rahatlığı ve zaman kazandıracak. Örneğin evde ayrı bir çalışma ortamım var. Dışarıda ayrı bir çalışma ortamım var. Mesela ben ne yapıyorum biliyor musun? Çarşıya çıkarım yürüyüş yaparken telefonla konuşurum. Veya telefonla konuşacağım kimsem yoksa o an için açarım bir podcast dinlerim. Bir sesli kitap dinlerim. Spor salonuna giderim, yine aynı şekilde kulaklığı takarım. Faydalı şeyler dinlerim. Ekip arkadaşlarımla konuşurum. Ne yaptım? Bir işin içine birden fazla konu yaptım. Mesela yemek yerken, kahvaltı yaparken açarım bir kısa eğitim videosu telefondan, onu seyrederim. Böylelikle zaman içinde bir şeyleri de iç içe geçirerek, zamanım yok algısını iç içe geçirerek zamanım yok yerine nasıl daha fazla zaman üretebilirim, nasıl buna zaman ayırabilirim diye zihnimi çalıştırıyorum ve böyle sonuçlar çıkıyor. Bu sadece sana fazladan 15 dakika 1 saat kazandıracak yöntemler değil. Aynı zamanda zihin sağlığınla beraber bedenini de tetikleyerek sağlığını bozar. Böyle şeyler yapmazsan. O stres, sürekli vücutta düşük dozda adrenalin salgılanması, o adrenalin ve stresle beraber vücudun kendini bakım onarım moduna bir türlü sokmayıp sürekli tetikte bir zihinle yaşaması senin vücudunun günlük bakım onarımını da yıkar. Obeziteden, yağlanmadan tut, agresif sinir, psikolojik problemler, kalp damar hastalıkları alır başını gider. Abarttığımı zannediyor olabilirsin. İlerleyen zamanlarda bununla alakalı konuşuruz. Hatta beginner olunca sana vereceğim özel eğitim serisinde de bundan çok daha detaylı anlatan bir uzmandan dinleyebilirsin. Şimdi bu genel geçer konulardan sonra ilk videolarda şunu söylemiştim ya, gerekli malzemelerde bir ajanda demiştim. Bir de randevu defteri demiştim. Bir de isim listesinden bahsetmiştik hani. Şimdi o randevu defterini alacağız. Planlamamızla beraber randevu defterini önceden saat saat, gün gün böleceğiz. Bu planlamayı yaparken rica ediyorum %100 güven, %100 ol.
Bak, ben Allah'a %99 inanıyorum dersen inanmış sayılır mısın? Hayır. %100 olman lazım. Aşkım seni %99 seviyorum, sana %99 aşığım dersen ne yapar? Şamarı yersin. Bu işi yaparken de seni bu işe koyan sponsorların, tabi doğru ve iş bilen bir ekiple çalışıyorsan, çünkü insanlar bazen başka klasik ticaretteki ayak kaydırma oyunlarıyla iş yapacağım zannediyorlar. Bu işlerde para kazanmak için para kazandırmalısın. Dolayısıyla sponsorun sana ne söylüyorsa kendini ona teslim et, %100 güven ve bırak sana para kazandırsın, dediklerini yap. Bunun için %100 güven lazım. Yoksa şu oluyor. Analiz manyaklığı çıkıyor ortaya. Şunu demek istedi, bunu dedi, çakala bak, şuna bak. İlerleyemiyorsun, kendi ayağına sıkıyorsun. Önce %100 güvenip teslim ol. Ve eğer teslim olduysan şimdi devam edelim. Zaman yönetimiyle birlikte planlamamızı kaldığımız yerden devam etmeye. Hedeflerimizi yazmıştık. Ne zaman ulaşmak istediğimizi de yazmıştık. Şimdi küçük bir konu. İleride detayına değineceğimiz bir konu tabii ki. Network'te yavaş yavaş ilerlemek diye bir şey yok. Ayda 2 kişi kaydet, bir sene sonraki 2048 kişi diye bir şey yok. Network bir kere kurulur, hızlı kurulur. Uçak kalktığında nasıl seni koltuğa yapıştırıyor, bütün gücünü, yakıtın en büyük kısmını kalkışta harcıyor. Nasıl ki bir arabayı iterken bütün gücünü önce arabayı hareket ettirmek için harcıyorsun. Burada da bütün gücünü ilk planlamada sponsorun eşliği ve doğrultusunda ilk ekibini kurarken harcayacaksın. Ondan sonra rolanti bir şekilde ekiplerin zaten işi öğrenmeye başlayacak ve onlara bu modeli uygulattığında rolantide rahat rahat network'ünü büyütmeye devam edebilirsin. Ancak network başlarken hızlı başlanır. Diğerleri şehir efsanesidir. Yıllarca network'ün içinde olup da ayda bir kişi iki kişi kaydedeyim deyip para kazanamayan onlarca binlerce insan var ki bu yüzden de sektör kötü algılanıyor. Diyorlar ki ya bu işlerde para yok. Milyonerlerin %20'si network milyoneri diyoruz. Bizimkiler hala kemküm. Neden kemküm? İşte bu yüzden. Doğru yapmadığın için. Şimdi gelelim bu işi doğru yapmakla alakalı planlamamıza. Önce bir yıllık bir sayı doğrusu çiz. Böl bunu dörde. 3 aylık dilimlere. Hani var ya şirketlerin birinci 3 çeyrek, ikinci 3 çeyrek, üçüncü 3 çeyrek, son çeyrek gibi. Bir yıl olduğu gibi öngöremezsin ama az çok hangi ayda ne var, nerede ne etkinlik var bir onları yerleştir takvime tak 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 diye. 2. Bir yılı görmek zordur ama 3 ayı görmek kolaydır değil mi? Mesela 3 ay sonra olacak kampı görebilirsin. 2 ay sonra olacak etkinliği bilebilirsin. 1 ay sonra yapılacak etkinliği bilebilirsin. Şimdi bu 3 aya böldükten sonra da bunu da aylara böl.
Aylara da böldük mü? Tamam. Şimdi bu ayki kazanç hedefin ne? Bak. Bu ayki kazanç hedefin ne? Bak, önemli. Bu ay kaç para kazanmak istiyorsun? 5.000 lira mı? 10.000 lira mı? İlk ayın mı? 20.000 lira mı? Ya One More'da ikinci ayında 100.000 TL kazanan insan var, biliyor musun? Ama sor bakayım nasıl bir çalışma ortaya koymuş. Şimdi devam ediyoruz. Böldük ya aya. Ayı da haftalara böleceğiz ki biz zaten haftalık usulle çalışırız. Bu hafta ne kadar kazanmak istiyorsun? Örneğin birinci hafta eğitimler, adaptasyon, ürün kullanımı, sonuç, deneyim derken 1000 lira kazan. İkinci hafta yeni aldıklarının eğitimi, saha, adaptasyon, bu da zaman aldı diyelim. 1000 lira da ikinci hafta kazan. Üçüncü hafta 2000 lira kazanmalısın. Ve dördüncü hafta kariyerinle birlikte 6000 lirayla beraber 10.000 lira toplam kazancı ulaşmalısın. Şimdi ne zaman ne kazanacağımızı hedefledik mi? Hedefledik. Bu hedef doğrultusunda takvimimizi çıkaracağız ortaya. Mesain var mı? Çocuğu kreşten alman gerekiyor mu? Dipnot başkasına devredebiliyorsan et. Takvimini doldur ve takviminin %80'ini etkinliklerle, görüşmelerle doldur. Bu etkinlik ve görüşmeleri doldururken sayıya da şuna dikkat edeceğiz. Az önce sorduğum ne kadar kazanmak istiyorsun? Bu bizim ışığımız ve hızlı başlangıç. Yani ideal rakamı söyleyeyim ben sana. İlk ay 150 kişilik görüşme yapan, 150 doğru görüşme yapan paçayı yırtar. Detaylar sonraki videolarda. Ama buna inan ve buna güven. %100 güven. Gösterişçiler 5-10-20 kişilik liste yapar. Amatörler 150 kişilik liste yapar. Profesyoneller en az 500 olmak kaydıyla binlerce kişilik liste yapar. Ve ne yaparlar biliyor musun? Bu 500'ü 3 ay içinde, hatta ne kadar kısa sürede olursa o kadar iyi, bitirebildiği kadar kısa sürede bitirmeye bakar. Ve bu hızlı başlangıçla, sinerjiyle beraber normalde 10'da 2 evet alıyorsan 10'da 3, 10'da 4, 10'da 5'e kadar çıkar bu evetler. Şimdi isteklerimiz de belliyse bu haftaki bu hedefim için kaç görüşme, ne kadar ciro, ne kadar davet, ne kadar kayıt yapmamız, bunları çıkarmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Yeni başlayan arkadaşlarımıza 10'da 2 üzerinden hesaplamaları tavsiye edilir. Unutamadığım bir hikaye var. Eric Worre'nin seminerinde anlattığı bir CEO. Çok yoğun bir iş adamı. Yani telefonunu 10 dakika kapatamıyor bile. Öyle, öyle yoğunlukta. Ve network yapmaya karar veriyor. Yıllık izninde 10 gün. Bak 10 günü Starbucks'ta oturarak 10 günde 140 kişiyle görüşerek harcıyor. Böyle ortalamaya günde 14 kişi, çok zor bir şey değil esasında. 14 kişiyle kısa hızlı görüşmeler. İş bu, ürün bu, plan bu, benle misin değil misin? Çabuk sıradaki, sıradaki, sıradaki. Belki o 10 gün boyunca çok yoruluyor. Günde o kadar görüşme gerçekten yorucu olabiliyor. Ve 40 tane evet alıyor. 140'ta 40. O ekip de diyor ki 3 ay ilgilendi. 3 ay. Onlara nasıl böyle başlanır, nasıl yapılır, incelikler, kaynaklar. Benim yorumum tabii bu. 3 ay ilgilendikten sonra 7 yıl boyunca o ekiple bir daha ilgilenmedi bile.
Ve 7. yılın sonunda aylık kazancı 100 bin doların üzerindeydi. Belki 100 bin dolar kazanmak istemiyorsundur. Belki 2000 lira bana yeter diyorsundur. Ama aylık 2000 lira bile düzenli gelir sağlamak istiyorsan bu hamleyi yapmamız lazım. Ne kadar kısa sürede, ne kadar çabuk hızlı görüşmeler yaparsak ve doğru olacak bu görüşmeler, doğru, çabuk ve hızlı görüşme yaparsak o kadar kısa sürede hedeflerinle alakalı gereken duygusal meblağları tamamlayacağız. Şimdi bu planlamayı yaptık ya, bunu ölçmen lazım. İsim listenle, ajandanla kaç görüşme yapıldı, kaç evet alındı, kaç davetten kaçı masaya geldi, kaç sunumdan kaçı hayır dedi. Bu analizleri yapman lazım. Ölçemediğin işi büyütemezsin. CRM'ler vardır. Müşteri ilişkileri takip sistemleri vardır. Kurumsal firmaların tamamında. Ölçemediğin işi büyütemezsin. Bunun altını kalın kalın çiz. Not olarak izliyorsun ya, biliyorum. Bizim ölçümüz de yaptığımız görüşmeler, çağırdığımız davetler üzerinden. Ve bak bakalım hedefini ne kadar tutturmuşsun. %70'e kadar tutturmuşsan tamam, güzel, o plana devam et. Ama %70'in altına indiysen o planı revize et. Artık eğitimleri mi gözden geçiriyorsun, sponsorunla mı konuşuyorsun ve sponsorunla konuşmadan da böyle plan yapma. Lütfen tek başına kafana göre iş yapma. Sonra şu oluyor, özür dilerim, kafanızı gözünüzü duvara vuruyorsunuz, ağzınız burnunuz kan içinde, diyorsunuz ki bu iş olmuyor. Bardağı boşaltıyorduk yani. Boşalt bardağı, sponsoruna teslim ol. O sana yol gösterecektir. Kalbini ver. Biliyorsun ki her seçim bir vazgeçiştir. Hedeflerine ulaşmayı seçtiğinde konfor alanından vazgeçersin. Ama şuna emin ol, buna değecek. Bir sonraki videoda görüşürüz.